Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hmm, bilmiyorum. <laughs> Videonun adını buldum şu an. Ne diyeceğim biliyor musunuz? Minecraft Bedwars ama her şey normal. Bugün normal olacak, hadi. Şöyle bir şekilde alalım. Pıt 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 pıt. Eğer videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Çok hızlı söylüyorum ama bakmayın, hızlı bir şekilde gidelim ya. E nasılsınız, ne yapıyorsunuz, yoruma yazın artık ne yapıyorsanız. Yani bu videoyu izlerken ne yapıyorsunuz dedim ama yani ya, maksimum video izliyor olabilirsiniz yani. O da bir mantık. Şöyle kıralım şöyle. Ee, öldürebilir miyim seni lütfen? Teşekkürler. Ee, ama teşekkürler dostum, teşekkürler. Hop hemen şöyle. Tık tık tık. Senden Golden Apple alabilir miyim? Teşekkürler. Önemli. Golden Apple önemli çünkü. Şöyle. Bugün konum yok ya. Benim hiçbir zaman konum olmayacak galiba. Neyse. Neyse, altı yüz abone oldum. Hepinize çok teşekkür ederim. Bak şu an altı yüz oldum. Bak. Allah uzun zaman sonra. İyi geldi. İyi bir moral oldu benim için. Hop. Öyle. Vallahi ya konum olsa yaşayacağım. Ama blok koyuyorum işte. En büyük konum bu. Nasıl blok koyulur adlı video çekeceğim bak. Şöyle. Geliyorsunuz. Girli bak. Uf. Nasıl blok koydum ama. Hemen yavaş yavaş. Lan, lan. Blok koymayı öğretme, öğrenmem lazım. <laughs> Benim size öğretme, öğretmeden önce evet. Şu an fark etmiş bulunmaktayım. <laughs> Şuradan hemen şöyle gidelim. Hop. Adam bize doğru geliyor olabilir bu arada, şu taraftaki adam. on dört bloğum var. Yeterince bloğum var adamın yatağını kırmak için. Düşmezsem yeter mi? Yetti. Yetti yani. Biraz bekleyeceğim. Ah be, nasıl öldüremedim. Neyse. Şöyle şöyle yapalım. Hemen şuradan gideceğim ya. Uğraşmak istemiyorum. Şöyle hemen. Hop. Dırım dıdım dıdım.
Hop güzel. Bazen konuşmayı unutuyor olabilirim. Kusura bakmayın çünkü arada oluyor öyle şeyler. Şöyle gidelim. Ah orada. Ah be güzel. Ah neyse. Güzel bir yolumuz olacak en azından. Adamın base'ine doğru, o da bir şeydir. Videonun yüzde doksanında blok koydum, evet. Aa ne yapıyorsunuz siz burada ya? Green'in base'i nerede bu arada? Neyse adamın da bir sürü eşya vardır kesin. Şurada bekleyeceğim, izle. <laughs> Güzel de. Gri o tarafta, tamam, alalım hemen onu. Şuradan hızlı bir şekilde gidelim. O neydi ya? Neyse. Ne yapıyorsun kanka ya? Kafana. Nereye uçtun la? <laughs> İşte aynen böyle. Mor gelecek şimdi. Daha doğrusu doğru cümle gelemeyecek olması lazımdı galiba. <laughs> Evet. Ben de öyle düşünmüştüm. Şöyle hemen gidelim. Hoppa. Şimdi ben bunu nasıl alabilirim? Bakın izleyin şimdi. Ne yaptım ya ben? Buradan atsam acaba gidebilir miyim? Neyse birazcık gidelim, ondan sonra atarız. Bye. Bye bye. <laughs> Kıralım neyse. Hmm, bir de aşağı elimle atabilir miyim acaba? Cevap hayır. Neyse. <laughs> Neyse bu videonun da sonuna gelelim. Hepinize hoşça kalın ve bay bay. Mükemmel bir konum vardı. Hadi.